Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evde pekmez yapımı nasıl olur sizlere bunu tarif ediyorum. Öncelikle üzümlerimi güzelce yıkayıp tanelerine ayırdım. Bir blender yardımıyla tüm üzüm taneleri parçalanıncaya kadar çırpıyorum. Blenderla çırptığım üzümleri bir kabın üzerine süzgeç koyuyorum. Üzerine tülbent örtüyorum ve süzüyorum. Elimle sıkarak tüm üzüm suyu çıkıncaya kadar bu işlemi uyguluyorum. Üzüm suyunu genişçe bir kaba alıyorum. bir litre üzüm suyu için bir çay kaşığı pekmez toprağı kullanıyorum. Toprak eklediğim üzüm suyunun üzerini kapatıp en az bir gece dinlendiriyorum. Ekşi olan üzüm suyu bu şekilde tatlanır. Bir gece dinlenmiş olan üzüm suyunu kaynatacağım tencerenin içine bir bez torba alarak süzüyorum. Bez torbadan süzerseniz pekmezinizin dibinde tortu oluşmaz. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Kabın dibine çöken toprağı torbaya almıyoruz. Üzüm suyunu süzdüğüm toprağı bir süzgeç üzerine alıyorum. Süzüldükçe kaynamakta olan pekmezime ilave edeceğim. Süzmüş olduğum üzüm suyunu ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum.
Pekmezim kaynamaya başladı. Kaynatırken ara ara havalandırırsanız daha güzel kıvam alır. Kaynamaya başladıktan sonra bir saat geçti. Kaynatmaya devam ediyorum. iki saat oldu. Hala üzüm suyu gibi duruyor. Kaynatmaya devam ediyorum. üç saat geçti ve pekmezimiz renk almaya başladı. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Pekmezim beş saatten beri kaynıyor. Biraz kıvam almaya başladı. altı saat kaynadıktan sonra pekmez kıvamını aldı. Köpüğünden de anlayabilirsiniz. Pekmezimizin kıvamını kontrol edelim. Beyaz bir tabağa bir miktar pekmez alıp tekrar tencereye dökelim. Eğer tabakta pekmez kalıyorsa olmuş demektir. Pekmezim hazır. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.